Şu an bayağı heyecanlıyım çünkü 2021 Kickoff resmi olarak çıkmasa da şut ve gole koymuşlar ve bunun videosunu size çekeceğim. Bu arada çok çok uzun bir süredir video çekmedim. Hani video yükledim ama çekmedim. Fazla da uzatmadan başlayayım. Bu yeni çıktı. YouTube'da da baktım. Muhtemelen videosunu ilk ben yapıyorum. 2021 Kickoff açılımının. Bu arada paketi daha farklı yapmışlar. Jelatin yerine daha değişik, daha güzel bir şey olmuş. Ve eskileri gibi yeşil veya kırmızı değil, artık mavi. Artık demeyeyim, mavi. Şimdi neyse, şu paketi açmadan önce şu yanında gelen hediyeye bir bakalım. Bu arada şut ve gol demedim hiç, şut ve gol açacağız. Yani şimdi bunu buradan geçirip şöyle, yani çok güzel bir oyuncak değil ama yani böyle küçük kardeşiniz varsa verin, mutlu olur yani bence. Neyse, şimdi herkesin merakla beklediği bu paketi açacağım. 2021 Kickoff. Umarım çok güzel bir kart çıkar. Şimdi arkasını da bir göstereyim. 16 pakette bir Top Master, Invincible'da 55 pakette bir çıkıyormuş. Umarım ve Platinum da varmış. 4 pakette bir çıkıyormuş o da. Umarım bir Top Master gelir. Hani bunların içinden geliyor mu? Bu arada bunlarda kod da çıkıyor içinden. Bu seriyi ben çok beğendim. Videolarını izledim. Evet, en baştan başlayalım. Toby Alderweireld, fans favorite. Mario Fernandes, teammate. Raheem Sterling, İngiltere teammate. Bunlar arkası çok benziyor. Sadece 2021 Kickoff yazıyor. Robert Lewandowski, Matthias Ginter, Marko Arnautovic, Milan Skriniar ve kod. Evet arkadaşlar, kod istiyorsanız alın. Ben kullanmayacağım muhtemelen. Ve sonraki kartımız Platinum çıktı. Güzel. Marcelo Brozovic. Evet, gayet güzel. Yani Top Master çıkmasa da kartlar iyi. 8 tane de Top Master var bu arada. Bir tane Invincible. Bu seriyi tamamlar mıyım emin değilim yani. Birkaç Top Master açı. Birkaç tane Top Master tamamla şey yaptıktan sonra bırakırım muhtemelen. Evet, dergide şöyle güzel sayfaları var. İçinde birkaç tane poster hediye ediyor. Önceli eskileri kadar değil, 6 poster. Önceden 8-9 tane koyuyorlardı. Şampiyonlar Ligi kralları diyor burada. Manchester City'nin ben bu sene iyi oynayacağını düşünüyorum şahsen.
Evet ve diğer favorim de Bayern Münih tabii ki. Çünkü 2020'de namağlup, hatta beraberlik bile almadan tüm maçlarını kazanarak Şampiyonlar Ligi'ni kazanmıştı. Evet, inceleme bu şekilde. 33. sayıda gayet güzel yapmışlar ve 2021 Kick-Off'u da tanıtmış oldum.